Vural,
Efendim.
sadece bu kavuşmaya saniyeler var.
Bilmiyorum. Mikrofon. Geldi mi?
Geldi.
Teşekkür ederim. Başka diyecek lafım yok yani.
Dik dur oğlum. Dik dur.
Yani annenle babanın bir hikayesi var. Baban on dokuz yıl sonra ortaya çıkıyor. Bu hikayeyi bir de ondan dinleyeceğiz. Her şey sana dedenin anlattığı gibi mi? Yoksa bunun e, daha farklı boyutları mı var? Annen sana iki aylık evliyken orduya dedenin yanına geliyor. Sonra baban senin doğduğundan habersiz bir şekilde hayatını sürdürüyor. Bilemiyoruz gerçekleri.
Bilemiyoruz.
Ama tek bir gerçek var ki senin babasız oldun.
Gerçek. Evet.
Bunun senin yaşamını nasıl etkilediği.
Evet. Ya etkiledi. Olsaydı etkilemeyecekti. Yani bu hayatı yaşamayacaktım. Kısacası bu.
Bir çocuğun babasıyla büyümesi ne demek sence?
E, sevgi hasret, hani insanın herkesi bir şey olduğunda filan babası koşar kaldırır yerden. Hani onu ben yaşamadım. Yaşasaydım şu an çok farklı yerlerde olurdum zaten.
Peki bir de babalar günü var. Bazı insanlar böyle durumlarda babalar gününden ya nefret ederler, kutlamak istemezler. Ya da baba yerine koydukları insanlara bu kutlama mesajını yayınlarlar. Sen?
Ben babalar gününde hep dedemin şey babalar gününü kutladım.
Belki de bundan sonra bu yıl ilk kez babalar gününü layıkıyla kutlayacaksın.
İnşallah.
Ve tabii ki bunca yıl babalık yapan da sizsiniz. Bu gerçeği hiç kimse göz ardı edemez. Halit Eröz'ü arıyorduk sevgili seyirciler. Bulduk, Ertöz'ü bulduk ve getirdik. Baba oğul on dokuz yıl sonra kavuşuyorlar. İlk buluşma alkışlarla geliyor.
Sarıl. Sarıl hayatım. Sarıl.
Vural, sarılma yok. Sarılma hakkını özür dileyecek benden ondan sonra Esra Hanım. Benden özür dileyecek. Beni affet diyecek seksen iki bin, seksen iki milyonda. Ben de onun oğlunu vereceğim, kavuşturacağım.
Ben on dokuz yılımı vermişim. Özür dilerim senden diyecek. Beni affet diyecek. Ben ona oğlunu getirmişim. Karadeniz fırtınasını getirmişim bunu on dokuz yaşında. Suçlama, ben seni suçlamam çok kolay. Halit Ertuğrul'u ben aramışım babasını, bir torba kan almamış benim torunuma. Sayın Esra Hanım, ben onun çocuğunu Halit Ertuğrul'u dışlasaydım, çocuğunu on dokuz yaşında buraya getirmezdim. Söz hakkımı kullanacaksam önce benden özür dileyecek. Sayın avukatım, yanlış desem yanlış de bana.
Şimdi sizden özür dili Ahmet Bey daha Bismillah'taki yani saniyeler oldu.
Benden özür dilemesi lazım. Bana teşekkür etmesi lazım.
İlk kez birbirlerini görüyorlar. Bakalım Halit Bey kendini ifade edebiliyor mu? Çok haklısınız. on dokuz yıllık bu çocuk üzerinde büyük bir emeğiniz var.
Ben çocuğumu bir dakikada ucuza kucaklattırmam.
Tamam, çok büyük bir emeği var ama daha Halit Bey yeni geldi. Ben onun kendini ifade edip edemediğini bile bilmiyorum.
Evet.
Hoş geldiniz Halit Bey.
Sağ ol. Sağ ol.
Nasılsınız?
İyiyim ya. Biraz rahatsızım da ondan bir şey.
Allah şifa versin.
Evet.
Ne hissediyorsunuz?
Vallahi
Yani beklemediğimiz bir şeyle karşılaştık.
beklediğimiz gün oldu. Biraz sevindik, biraz şey olduk. Bakalım D N A testimizi yaparız. Ondan sonra başımızda yeri var.
Şimdi ben bu hikayeyi bir de sizden dinlemek istiyorum.
Vallahi ben
Siz e, Gönül Hanım'la iki bin bir yılında dini nikahlı beraber oluyorsunuz.
evet.
Resmi nikah yapmıyorsunuz. Neden?
Resmi nikah ama babası kağıtları getirecekti. Başkasını evledi.
Başkasıyla evli olsun.
Başkasını evledi.
Ben izah edebilir miyim Esra Hanım?
Nedir? Resmi nikahlı mı evliydi?
Daha önce bir evlilik yapmış.
Evet.
Bize aktarılan o.
Hı hı.
Hatta mümkünse Erol Erdem'i de bağlarsanız çok memnun olurum.
Tamam, söz hakkı cevap hakkı vardır. Bir anlatırsanız.
Evet. Şimdi şöyle bir şey, işte annemler, annem daha doğrusu gitmiyor. Zaten annem babam rahmetli oldu.
Hı hı.
Ondan sonra çok heyecanlıyım, kusura bakmayın.
Çok haklısınız.
Ben de yani şey yapıyorum.
Hı hı. Bir Halit abi anlatsın. Size geldiğinde evli miydi Gönül Hanım resmi?
E, bize ya, almaya gittiğimizde babasına e, başka yerden evlenmiş, ayrılmış, boş kağıtlarını getireceğim arkandan dedi.
Hı hı.
E, şey yaptık, aldık getirdik, tamam dedik, kabul ettik. E, on yedi, on yedi kişiyi giydirdik, şey yaptık.
Hı hı.
E, şey, bir arkadaş da şimdi bağlanacak, şey yapacak.
Hı hı.
E, bu,
Siz bildiğinizi aktarın. O bağlananlar sonra bağlanır.
ha, E, şey yaptık, e, gittik. Ben sizin hakkınıza kağıtları getireceğim dedi. E, resmi nikahınıza kıyılacak dedi.
Kıyılacak. Hı hı.
Sonra bir gün geldi gene bu Ahmet Bey fındık getirdi. Tamam dedik, Allah kabul etsin. İkinciye geldi, evet. E, kağıtla o, o boşu, boşalmadı. Kağıtları alamadım. Alıp götüreceğim dedi.
Hı hı. Gönülü.
Heh.
Hı hı.
Vallahi başka bir şey bir şey diyemedim.
Hı hı.
Aldı götürdü.
Boşamak için mi kızını aldı orduya tekrar götürdü?
Götürdü.
Bize, bize öyle dedi.
Evet.
Evet.
Bize öyle dedi.
So, evet. Hamile miydi o dönemde Gönül Hanım Vural'a?
Vallahi bilmiyorum, üç ay kaldım.
Üç ay mı beraber kaldınız?
Üç ay beraber kaldım.
Sonra aldı boşamak için götürdü orduya.
Ne oldu ya?
E siz Gönül'ü tekrar çağırdınız mı? Hani boşandıysan Gönül gel, beraber evli kalalım diye, evlenelim diye.
Ama şey yaptık, babası telefona çekiyor. Ben babası bir yanlış bir şeyle konuşuyor. Yabancı konuşuyor, biz anlamıyoruz, telefonda konuşuyor. O ya al demiş ya başka şey söylüyor. O şey yapıyor kendi.
Esra Hanım.
Anladım.
Esra Hanım söz hakkına girebilir miyim? Lütfen.
Şimdi dur bir dakika Ahmet Bey.
Lütfen.
Ben şimdi sizin bildiğinizi anlatayım. Diyorsunuz ki siz Gönül bize geldiğinde evliydi, babası bunu biliyordu. Boşandırmak için götürdü onu, bir daha da geri getirmedi.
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 Getir.
Gönül'ün o dönemde hamile olduğundan haberiniz var mıydı?
Yoktuk, sonradan öğrendik.
Sonradan öğrendik.
Ve bir gans parası istedi.
Sonradan öğrendik.
Şey işte, ama zamanla bir arkadaşını valiye söyleyecek, beş milyar para verdik de. on yedi kişiyi giydirdik. Bir, bir bir e,
Anladım. Başlık parası mı verdiniz?
Evet, başlık parası verildi.
başlık parası verdik.
Hı hı.
beş milyar başlık parası verildi.
E,
Sen ben çocuğum var benim, bu çocuğu görmek istiyorum dedin mi?
Bana mı beş milyar verdin sen? yirmi sene önce beş milyar var mı Türkiye'de?
e, ama biz sonradan öğrendik ya.
Bilemiyorum.
Bırak şu işi sen.
Sonradan.
Esra Hanım,
Onları geç.
Anladım.
sonradan öğrendim.
Geç o işleri sen. Geç geç. Öyle değil Esra Hanım.
Evet, Hülya Hanım da anlatsın, sonra size de geleceğim. Evet Hülya Hanım.
Şimdi ben size aktarayım Esra Hanım. Ee, işte babam, o Erol abimiz. Ondan sonra e, babam, abim gidiyorlar. Orada şey yapıyorlar, e, beğeniyorlar kızımızı. Ondan sonra babam işte alıp geliyorlar yani.
Onu anladım. Gönül size geliyor.
Geldi.
Ee, bu...
Üç ay kaldı bizde.
Hı hı.
Üç ay kaldı. Yani sürekli e, telefon konuşmaları vardı ama biz de e, biraz e, engeli olduğu için anlayamıyorduk yani.
Hı hı. Bu kadın kimle telefonda konuşacak? İlet şey, işitme engelli.
Ya adam engel.
Babasıyla konuşuyor.
Ama işitme engelliymiş.
Ya
Benim geleme başka dille konuşuyor.
Ama o kendince birkaç kelimeler söylüyordu yani kendince.
Sonra işte Türkçe'ye çeviriyor. Ben, ben başındayım telefonun.
Benim burada merak ettiğim şu, bu çocuğun günahı neydi?
Evet, bu çocuğun günahı yok.
Vallahi ben
Bu çocuğun günahı yok.
Siz şu anda oğlunuza karşı bir şey hissediyor musunuz? Hani yüzüne baktığınızda. Bir bakın isterseniz.
Vallahi başımızda yeri var işte, o iş yapsın. D N A testi o da şey yapsın ama ben heyecan, heyecanlanıyorum zaten, ben daha yeni görüyorum, ben daha işte görüyorum.
Başınızın üzerinde yeri var da heyecanlandınız mı, mutlu oldunuz mu? Bak, bak işte yanında.
İnşallah.
Ben bir şey sormak istiyorum.
Tabii.
Tabii o.
Her şeyi sorabilirsin.
Sonradan öğrendiler benim var olduğumu.
Hı hı.
Niye hiç arayıp sorma yok?
Ya ben öğrenmeyi sonradan öğrendik ama şey, baban şey yapmadı.
Yavrum,
Deden.
Ha bu o, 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 o şey yaptı.
en çok da maddiyat geçti öne.
Hiç göstermedi.
En çok maddiyat öne geçti.
Ne gibi?
Maddiyat. Bir de elimizde kanıt yok yani. Bir belge yok, nikah yok. Yani bir şekilde arkasına düşemedik.
Hı hı.
Zaten benim abimi, annem on dokuz yaşında trafik kazasında kaybediyor bir tanesini. Bu da dedi elimizde bir kanıt yok, nikah yok. Ben onu dedi nasıl oraya göndereyim dedi. Yani bir, bir evlattan daha mı olayım dedi.
Hı hı.
Ne olacak ne gidecek bilemediğim için dedi.
Hı hı.
Onun için yani güvenip biz açıkçası çok düşemedik.
Peki Ahmet Bey, şimdi onların iddiaları da şu.
Bir şey sorabilir miyim? Bir şey sorabilir miyim hanımefendi? Lütfen bir şey sorabilir miyim?
Ben de size bir şey sorabilir miyim? Siz getireceğim dediniz de niye getirmediniz?
Hanımefendi bir şey sorabilir miyim? Bir şey sorabilir miyim sana?
Siz getireceğim dediniz de niye getirmediniz?
Halid'in Halid'in babası öldü. Anası öldü.
Öldü.
Hamit de öldü değil mi? Hamit de öldü.
Öldü. Zaten annemin, babamın, abimin adını ağzına alma.
Senin Halid'in, Halid'i yanına alma sebebi benim büyüttüğüm torun meydana çıkınca patladı.
Ağzına alma.
Kızını geri neden istemedin gelinini? Doğum ettiği zaman telefon ettim babana. Ne dedi babam bana biliyor musun? Dur, oğlumun adını ver Hamid'i. Hayır dedim.
Tamam. Ama siz vermemiştiniz.
Vural da, Vural Dağlı'nın adını vereceğim. Ne senin adını vereceğim?
Aha. Aha.
Ahmet Bey, kızınız o dönem resmi
Sen, senin adını niye vereyim?
Aynen.
nikahlı evli miydi?
Efendim, ayrıldıydı efendim.
Kızınız Gönül o dönemde resmi nikahlı.
Ayrıldı, ayrıldı. Gayet muamele yok.
Niye alıp götürdünüz? Niye alıp
Ha.
Ben geldiğim zaman Halit, Ali Ertüs bana dedi ki, Sayın Esra Hanım, bu dedi aş veriyor.
götürdünüz kızınızı?
Aş veriyor, aş.
Hiç öyle bir şey yok.
Hayır, hayır, onların iddiası şu.
Öyle bir şey yok, yok.
Kız evliydi, bize getirdi,
Abicim dur.
Sakın ha.
Abicim dur.
boşanmak için aldı.
Hayır, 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 hayır.
Kızı memlekete götürdü.
Hayır, hayır, hayır hanım.
Sen kızı onların yanından sen bilerek isteyerek almışsın. Hani bu çocuğun
Hayır.
Aynen.
babasız kalmasının sebebi sen misin gibi söylüyorlar.
Hayır efendim. Benim çocuğum ayrıldı. Ayrıldı geldi.
Hı hı.
Uğurcan Ok diye bir çocuğu vardır, bana geliyor, ben gidiyorum.
Hı hı.
Ayrıldıktan sonra altı ay sonra Nuri Kaymak bunları bana getirdi. Nuri Kaymak'ın adamı bunlar.
Hı hı.
Nuri Kaymak'ın adamı.
Aracılar.
Nuri Kaymak bana dedi ki temiz bir yer var dedi. Seni oraya yerleştireceğim dedi bana.
Hı hı.
Bana oraya yerleştirecek. Bu, bunlarda, bu dağlarda durulmaz dedi. Buralar kırsal yer. Bunların da kimsesi yok. Bir kızları var. Gel senin çocuğun buraya yapalım dedim.
Hı hı.
Yaptık. Bir arabadan aldık gittik abla.
Ahmet Bey, yanlış anladıysam lütfen düzeltin.
Hı hı.
Ee, kızınız biriyle evleniyor, boşanıyor. altı ay sonra siz başka birini mi evlendiriyorsunuz?
Halit'le evlendirdim abla.
Tamam, Halit'ten geldikten sonra tekrar evlilik yaptı mı Gönül Hanım?
Halit Ertürk.
Hayır, hayır hanımefendi.
Ha?
Halit'ten nereden geldikten sonra?
Hayır.
Şu anda kızınız evli mi?
Tekrar evlenmiş. Tekrar evlenmiş. Şu anda evli değil mi?
Evli, evli.
Ne kadar süre sonra evlendi?
Kendi akrabama, altı sene oldu.
Kaç yıllık?
Kendi akrabamı evlendirdim. Termiye ev yaptırdı.
Hı hı.
Evine temizlikten girilmiyor.
Yine...
Merak ediyoruz biz.
Ben anlamadım abi.
Siz kızınızı sürekli, şimdi öyle bir e, iddiada bulundular ki sanki kızı beş ay bir yere gönderip başlık parası alıp kızı oradan alıp kızı başka biriyle evlendiren bir baba profili çizdiler.
Araştırabilirsin efendim. Abla, araştırabilirsin beni, buradayım.
Niye o zaman kızınızı aldınız?
Başlık parası karşılığında kızınızı sattınız mı?
Buyur efendim. Efendim?
Ahmet Bey, beş bin T L o dönemin parası beş bin lira neyse. Bu para karşılığında kızınızı oraya götürüp verdiniz mi?
Bak Esra Hanım, Türkiye Cumhuriyeti'ne bir daha sesleniyorum.
Hı hı.
Ben kızımdan oraya yerleştirecek oldu beni aracılar. Para almışsa aracılar almışlar. üç yüz lira anasına sütlük parası verdi. üç yüz lira, üç yüz lira iki bin birde.
Hı hı.
iki bin bir nerede? yirmi bin, beş bin yoktu iki bin birde.
Hı hı. İşte o dönemin parası neyse.
Var mıydı? iki bin birde beş bin var mıydı efendim?
Şimdi siz kızı niye oradan aldınız? Kız, baba beni gel al, burada kötüyüm.
Ben oradan bak hayır, hayır, hayır. Bak sayın avukatım. Bana Ali Ertüs dedi ki bak avukatım ben yemin ederim karşımda bak. Bana dedi ki Ali Ertüs bu hastalandı. Halid'i üst kata ayırmıştı anasıyla babası, sor ona. O halası denilen adama sor.
Hülya Hanım,
Halası tabii patlayacak. Halid'i üst kata ayırmışlardı benim gittiğimde. Çocuk hasta götürdüm o çocuğu ben hasta dediler götürdüm memlekete. Çocuğa ilaç vitaminsiz dedi.
sana şimdi bak Ahmet de diyor ki kız hamileyken hastalandı, midesi bulanıyor diye siz kızı aman hasta biz masraf yapmayalım diye babasına
Hamileydi abla.
Hayır.
göndermişsiniz.
Esra Hanım,
Hayır.
Asla öyle bir şey yok.
Kur'an'ın üzerine yemin ederim, vallahi billahi hasta değildi bak. Yalvardım kal diye. Gitme babanına dedim.
Esra Hanım, doktor
Hayır.
Vallahi bak Allah şuna gitmek nasip olmasın bana.
Katiyen kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum.
Doktor Vural Dağlı'yı bağlayabilirsin. Kadın uzmanı
Ya
Kabul etmiyorum.
Doktor Vural Dağlı'yı bağlayabilirsin efendim.
doktoru moktoru bağlayamam Ahmet Bey, şimdi onların hiçbiri çıkmaz. Ya ortada bir e, o günde o günlerde dönmüş bir olay var.
Yani bunların konuştuğu yalan.
Bu kadın üç aylıkken niye alındı? Bu Vural'ın babasız kalma sebebi nedir onu öğrenmeye çalışıyoruz.
Babası çağırmadı Vural'ın. Babasının hiç ilgisi yok. Kız kardeşi de yok. Kız kardeşi koca da Çanakkale'de evli. Bu ha, Hal, Ali ağabey bana dedi ki
Onlar mı gönderdiler kızı sana?
ben, beni çağırdılar efendim. Beni kendileri gelmediler.
Vallahi çağır, yemin ettim çağırmadım.
Kendileri gelmedi, beni
Çağırmadık ya. Vallahi
Yalan vallahi, vallahi
çağırdılar.
çağırmadık ya.
yemin ettim çağırmadım.
Beni çağırdılar.
Peki.
Vallahi çağırmadım.
Ya sen çağırmadı
Sen
Kur'an üzerine yemin ederim.
ki, sen zaten ilgin yok. Beni
abi sakin ol.
Oruçlu ağzımla.
anana baban çağırdı. Ya sen beni neden çağıracaksın?
Oruçlu ağzımla.
Baban çağırdı. Baban
Abicim sakin ol.
Yalan
çağırdı.
Şimdi Halit
söyleme.
Sen piyasada yoksun.
Bey on dokuz yıl önce ne olduysa oldu ama tüm faturayı kim ödedi?
Abicim sakin ol. Sakin ol.
Bu çocuk ödedi.
Evet, evet.
Bu çocuk babasız. Siz e, Vural'ı D N A testi yapılmadan da bu benim oğlumdur, e, ben onu kabul ediyorum diyor musunuz?
Diyor.
Evet diyoruz.
Evet.
Hayır ben vermiyorum.
Ama D N A testi de istiyoruz.
Ben vermiyorum.
Niye D N A testi istiyorsunuz?
D N A testi yapacaksın. Faturasını Vural'ın yaşadığını yaşayacaksın. Ondan sonra oğlun yanında bak getirdim. Esra Hanım'a teslim ettim. Bak burada. Benden özür dileyeceksin. Ben de seni öpeceğim. Sen de benim elimi öpeceksin. Ben altmış üç yaşındayım. Yanlış mı söylüyorum sayın arkadaşlar?
Yok öyle özür dilemek falan yok.
Yanlış mı söylüyorum? Madem.
Yok. Yok öyle özür dilemek falan.
Özür dileme para yok.
Vallahi bir özür dilenecek varsa herkes Vural'dan ayaklarına kapanıp özür dileyecek.
Hayır özür dilemek. Siz getirseydiniz Ahmet Bey. Ahmet Bey. Beni duyuyor musunuz? Beni duyuyor musunuz? Siz getirmiş olsaydınız onların gül gibi yuvaları olacaktı. Bu çocuk da ziyan olmayacaktı.
Abla.
Geçinip gideceklerdi.
Onları çağırdım.
Bak benim abimin halini görüyorsun.
Onları çağırdım.
Abimin hali ziyan. Abim sadece ben benden sorumlu abim.
Onları çağırdım. Şartlarım şu Esra Hanım, benim şartım şu. Vural'ın okulunu lise üçe kadar okuttum Sayın Esra Hanım.
Şimdi Ahmet abicim şunu merak ediyorum.
Lise üçe kadar.
Vural, D N A testi yaptırmak istiyor musunuz?
İstiyoruz.
Neden istiyorsunuz?
Neden?
Emin olmak için istiyoruz.
Emin olmak için. Siz istiyor musunuz?
Emin için.
İstiyor.
Sen ister misin D N A testi?
İstiyorum.
D N A testiyle her şey ortaya çıkıyor. Tamam, D N A testini yaptırırız.
Tamam.
Babanı tanımak ister misin? Yani onunla vakit geçirmek ister misin?
İsterim tabii ki.
İstersin. Ben biraz onları bir baş başa bırakacağım Ahmet Bey. Biraz sohbet etsinler. Siz de bir sakinleşin. E, tüm hayatın faturasını ve yükünü bu çocuk da tek başına yaşamış. Onun da kendince eksiklikleri var. E, bir Hülya Hanım'ın belki de babanın da onu anlatmak istedikleri vardı. Bir araya gelsinler. Siz onun dedesisiniz zaten. Bugüne kadar büyüten ve yetiştiren kişisiniz. Bu konuda içinizde hiçbir şüphe kalmasın. Sizi uğurlayacağım arka taraftan daha rahat bir şekilde.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Orada montum var, alabilir miyim?
Gel abiciğim. Gel yavrum.
Buyurun.